Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Ey aşık, hani özlem çekiyorsun ya sevgiliye, bil ki sevgilidendir özlemin özü. Odur asıl sana özlem duyan. Çünkü o tutuşturmayınca alevi, kimsede olmaz ateş. Ve aşk ateşi önce sevilene sonra sevene düşer. Sen benim bugünüme şükür ve yarınıma dua edişim. Sen benim azla yetinişim, çoğa göz dikmeyişimsin ve kapanmayan avuç içimsin. Sen benim her şeye rağmenim, asla pes etmeyişim, başımı öne eğmeyişimsin. Ne zaman vuslat ey yar, can bitap düştü, saçlarıma hazan düştü, sevdama köz düştü. Lime lime etti bu hasret beni.
Ne de haklıymış meğer
Gel, gel ne olur bir gün çıkıp gel.
aşk uğruna yananlar.
Alev almadan ruhum gel.
Sen de beni yakıp gittin.
Canı dişinde, özü közünde bir ağlayıştır bu.
Geçen yıl bu zaman.